Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Haberimize geçmeden önce kanala abone olup bildirim zilinizi açarsanız en yeni haberlerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Kurban Bayramı emekli maaşları ikramiyesi iki bin yirmi iki Kurban Bayramı öncesinde merakla araştırılıyor. Bilindiği üzere Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde emeklilere ikramiye veriliyor. Peki, bayram ikramiyesi ne kadar olacak ve iki bin yirmi iki Temmuz'da emekli ikramiyesine zam mı gelecek? Emekli bayram ikramiyelerinin hesaplara yatırılacağı tarih bayram öncesinde araştırılıyor. on üç milyona yakın emekli yaklaşan Kurban Bayramı nedeniyle bayram ikramiyelerinin ne kadar olduğunu araştırıyor. Peki, emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu, zam var mı? Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman ödenecek? İşte emekli ikramiyelerine ilişkin merak edilen detaylar. Ramazan Bayramı bu yıl dokuz Temmuz'da başlayacak. Bilindiği üzere emeklilere Kurban ve Ramazan Bayramı öncesinde emekli ikramiyesi veriliyor. Dolayısıyla emekli Ramazan Bayramı ikramiyesi dokuz Temmuz iki bin yirmi ikiden önce hesaplara yatacak. Emekli ikramiyesi ne kadar? Emekli ikramiyesi geçen yıldan beri bin yüz Türk Lirası olarak ödeniyor. Son olarak Ramazan Bayramı'nda da emekli ikramiyeleri bin yüz lira olarak ödendi. Bu bayramda emekli ikramiyelerine zam yapılıp yapılmayacağına dair bir açıklama henüz gelmedi. Dul aylığı alanlara ise beş yüz elli lira bayram ikramiyesi ödeniyor. Dul aylığı alan ve aylık ödeme alan çocuğu olamayanlar ise sekiz yüz yirmi beş lira bayram ikramiyesi alıyor. Yetim aylığı alan çocuklara ise iki yüz yetmiş beş lira ikramiye ödeniyor.